Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere onuncu sınıflar Arapça dersimizin yetmiş altıncı sayfasında bulunan Ba'del Hicre konusunu işleyeceğiz. İstemi'len nasıl ati, gelen parçayı dinle, sümmekrah, sonra onu oku diyor. Ba'del hicrati, hicretten sonra. Hicret altı yüz yirmi ikide Peygamber Efendimizin Mekke'den Medine'ye göçü idi biliyorsunuz. İndema vasale, ulaştığı zaman, en nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberimiz vardığı zaman, ilel medinetil münevvera, Medine-i Münevvere'ye vardığı zaman, kâne evveli amelihi, yaptığı ilk iş idi. Ney? Binae mescidin, bir mescit binası yapmak idi. Evet, tam anlamı şu. Peygamberimiz Medine-i Münevvere'ye vardığında yaptığı ilk iş bir mescit yapmak idi. Ve mekese fi menzili Ebi Eyyubel Ensariye. Mekese kaldı, oturdu, yaşadı, yani ikamet etti. Nerede? Ebu Eyyubel Ensari'nin evinde, menzil evinde kaldı. Ne zamana kadar? Hatta yetimme tamamlanınca bina el mescid. Mescidin yapımı tamamlanıncaya kadar Ebu Eyyub el Ensari'nin evinde kaldı Peygamberimiz. Lekad kânel mescidün nebeviyyi, nebeviyyü, Mescid-i Nebevi idi. Mekâne yeri, ligail müslimin, Müslümanların buluşma yeriydi. Lissalati, namaz için ve taallumi, eğitim öğretim için ve gayriha minel umur, ve diğer işlerini yaptıkları bir yer idi. Tam anlamı şu: Mescid-i Nebevi Müslümanların namaz, eğitim, öğretim ve diğer işlerini görüştükleri bir yer idi. Ve ekame Rasulü el müahate el müahate beynel muhacirine vel ensar. Peygamberimiz muhacirlerle ensar arasında müahat, yani kardeşlik anlaşmasını yaptı. Muhacir Mekke'de Medine'ye göç edenler, ensar da onlara yardım edenler demektir. Li'ennel muhacirine, çünkü muhacirler teraku, terk ettiler, bıraktılar. Külle emvali, bütün mallarını fi Mekke, Mekke'de. Çünkü muhacirler tüm mallarını Mekke'de bıraktılar. Niçin? Allah dedikleri için Mekke'den kovuldular. Onlar da dinlerini mallarına tercih ettiler. O yüzden Ensar onlarla kardeşlik anlaşması yaparak her şeylerini onlarla paylaştılar. Büyük bir cömertlik.
Ve erade istedi Resulullah Peygamberimiz, Allah'ın Resulü istedi. En yuhakkiga gerçekleştirmek el vahdete siyasiye siyasi birliği fil Medine, Medine'de. Peygamberimiz Medine'de siyasi birliği gerçekleştirmek istedi. Felizalike bu yüzden esdara vesigata dusturiyete yayınladı, vesika yayınladı. Tüsemma isimlendirilen Vesikatel Medine, Medine vesikası diye isimlendirilen bir e, anlaşmayı yayınladı, gerçekleştirdi Peygamberimiz. Li tanzimi düzenlemek için hayati hayatlarını sükkanil Medinetil Münevvere, Medine-i Münevvere'de yaşayanların hayatlarını düzenlemek için ve umurit devle ve devlet işlerini düzenlemek için Medine e, Medine vesikası diye isimlendirilen bir düsturu yani anlaşmayı yayınladı. Ve ecra en-nebiyyü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gerçekleştirdi. Adeden minel gazavati gazveler gerçekleştirdi. Lil hifazi korumak için ala vahdetil müslümine Müslümanların birliğini ve enfüsihim varlıklarını devam ettirebilmeleri için, korumak için pek çok gazve gerçekleştirdi. Gazve demek Peygamber Efendimizin bizzat katıldığı savaşlar demektir. Seriye ise Peygamberimizin katılmayıp görevlendirdiği komutanla birlikte giden askerler demektir. Veli igameti vatanın aminin güvenli bir vatan kurmak için ve fisseneti samineti sekizinci yılında lil hicreti, hicretin sekizinci yılında yani kaç olur o? altı yüz yirmi ikide hicret oldu. altı yüz otuzda feteha fethetti. Nereyi? Mekke. Mekke'yi fethetti. Ve hattamel esnam putları kırdı. Elleti fil Kabe. Kabe'deki putları kırdı. Yani Kabe'yi putlardan temizledi. Ve ba'de hiccetil veda'i veda haccından sonra tüvüffiye vefat etti. Resulullah Peygamber Efendimiz senete altı yüz otuz iki miladi altı yüz otuz iki yılında fil Medinetil Münevvere, Medine-i Münevvere'de Peygamberimiz vefat etti. Ve düfine defnedildi hünaki oraya. Yani Medine-i Münevvere'de miladi altı yüz otuz iki yılında vefat etti ve oraya defnedildi. Ve gabruhu onun mezarı fil mescidin nebeviyi, Mescid-i Nebevi'dedir. Allah rahmet eylesin, şefaatine nail eylesin inşallah. İşte gördüğünüz gibi yeşil kubbenin altında Ravza-i Mudahhara'da Peygamberimizin mezarı bulunmaktadır. Burası da Mescid-i Nebevi.
Yedinci bölümde Ecib anil esiletil atiye haseben nassı, parçaya göre gelen sorulara cevap ver diyor. Üktüp yaz. Selaseten min ef'ali Resulullah ba'del hicre. Peygamberimizin hicretinden sonra yapmış olduğu üç tane e, olay yaz diyor. İlk iş nedir? Bina el mescid. Hemen yazalım. Şuraya bir diyelim mesela. Bina el mescid. Bir mescit yapmak. İsmi nedir? Mescidi Nebevi. Bina el Mescidi. İki, Muahad Anlaşması vardı biliyorsunuz. Müslümanlar ve Medine'de yaşayanlar arasında, bütün herkes arasında El Müahatu yazalım. El Müahatu şu şekilde kardeşlik anlaşması. Bu muahat Müslümanlar yani muhacir ve ensar arasında gerçekleşen bir kardeşlik anlaşmasıdır. Ardından bir de e, Vesikatül Medine'yi yayınlamıştı. Yani Medine'de yaşayan Müslümanlar ve gayrimüslimler arasında Vesikatül Vesikatül Medine şu şekilde yazabilirsiniz. Vesikatül Medine. Bu da Medine'de yaşayanlar arasında hem siyasi birlik hem de dini birlik arasında, yani Müslümanlar rahat etmesi için. Me'amen kütübet Vesikatül Medine. Evet, sorumuz da burada geldi zaten. Medine Sözleşmesi kimler arasında yapıldı? Yani tamam mı? Kimler arasında yapıldı diyor. E, bu anlaşma sevgili arkadaşlar Müslümanlarla Medineliler arasında, yani Medine'de yaşayanlar arasında yapıldı. O zaman ne diyeceğiz? Medine'de gerçekleştirmek için şu şekilde yazacağız oraya da. Buraya Medine'de yaşayanlar arasında diyeceğiz. Me'a me'a sükkani bu şekilde yazabilirsiniz. Çünkü Medine'de yaşayan sükkanil Medine, Medine sakinleri arasında Müslümanlar, Yahudiler ve müşrik Araplar da vardı orada.
Sükkanül Medineti. Medine'de yaşayanlarla birlikte Medine Sözleşmesi yapıldı diyeceğiz. Üçte ise meta fetehal müslimune Mekke. Mekke'yi Müslümanlar ne zaman fethetti? Buraya e, Arapçasını da mesela altı yüz otuz olarak yazabiliriz. Ya da hicretten sekiz yıl sonra da yazabiliriz. Arapçada sayılar Türkçedekinin aynısı yazılır. Yani soldan sağa doğru şuraya miladi yazalım. Tamam mı? Miladi altı yüz otuz bu şekilde yazabilirsiniz. Ya da oraya e, fisseneti samineti lil hicreti de yazabilirsiniz. Yani yukarıdaki bölümü de yazabilirsiniz. Hemen oraya da göstereyim. Yani hicretten sekiz yıl sonra şurası. Fisseneti samineti lil hicreti feteha Mekke. Burayı da üçüncü soruya yazabilirsiniz. E, ama altı yüz otuz olarak da yazabilirsiniz. Mekke'yi biliyorsunuz ne yaptı Peygamberimiz? Savaşsız bir şekilde fethetti ve herkesi affetti. sekizinci bölüm İkra el ibaratil atiye gelen kelimeler oku. Sümme da alamete sahha. Doğru işaretini koy. Tahtel medineti münasebeti leha. E, aşağıdaki Medine ile ilgili uygun bölümlerin altına doğru işaretini koy diyor. El müahatu beynel muhacirine vel ensar. Kardeşlik anlaşması e, ne yaptı? Muhacir ve ensar arasında yapıldı. Medine'de yapılanları işaretleyecektik. Evet, bu Medine'de oldu. El vahyül evvel, bu ilk vahiy Mekke'de oldu. O yüzden buraya işaret koymayacağız. Bina el Mescid-i Nebevi. Mescid-i Nebevi yapıldı. Evet, Medine'de. Vefatu Resulullah, Peygamberimiz yine Medine'de vefat etti. Ardından Tezevvücü Muhammed'in Hatice. Peygamberimiz Hazreti Hatice ile evlendi. O yine Mekke'deydi. Ardından ne var? Hilfül Fudul. Hilfül Fudul Erdemler Derneği'ne katılması yine Medine'deydi. O zaman buradan sadece üç tanesini Peygamberimizin Medine'de gerçekleştirdiğini öğrenmiş olduk. Ve bu dersimizin de sonuna geldik sevgili arkadaşlar. Yeni derslerimize görüşünceye kadar hepinize tüm derslerinizde ve sınavlarınızda başarılar diliyoruz.